Çağrı, sen zayıfladın mı?
Ay evet, haberin yok mu? Mide ameliyatı oldum.
Mide ameliyatı oldum Nesrin.
Çağrı'yı da paylaşacaklar bir fırına.
Hem de Yaren'in doktoru, operatör doktor Uğur Karakullukçu.
Dokunuyor.
Ya bu ekip var ya. Bu ekip büyük geri zekalı bir ekip ya. Biz komple yani.
Ama merakı var ha, ben
Benim Öykü Serter inşallah Mert yarışmaya katılır. Mert'i bir azarlar amına koyayım ya. Bu böyle bir fantezim var.
Biraz şeylik var, biraz dominosluk var bu kadında.
Dominos ne lan?
Dominos ne be amına koydum. 24'ünde çıp çıtır. Çıtır mı çıtır efendim söyleyeyim, genç mi genç, çıtır mı çıtır bir insansın. Sevgili Yaren. Lütfen ayağa kalk. Önünde kocaman bir hayat var. Kocaman bir hayat var ama önünde 24 sene eğer. Ki öyle olmuş.
Arkasında da var abi kocaman bir hayat.
Oğlum dengesizlik yapma. Tamam mı? Önlü arkalı kocaman bir hayatım var evet.
Oha, Cansel lezbiyenmiş abi.
Ya salak salak yorum yapma be kardeşim.
Mami.
Hani var diyordum bir tane.
Allah Allah.
Bir dur bu oğlum.
Abi.
Lan dur, ne bağırıyorsun?
Ay ödüm koptu mami ya.
Gerizekalı. Anksiyetem arttı sizin yüzünüzden lan.
Ne oldu ya?
Öküz ya.
Abi çabuk geç, ekranı kapatıp geç ama.
Spoiler veriyoruz.
Niye yükseldiniz oğlum?
Erol'e ne olmuş? Aman Erol'a ne olmuş ya?
Kimsem yok.
Sen niye Erol deyip duruyorsun?
Ne bileyim.
Bak çağıracak kimsem yoktu, seni çağırdım.
Bu ne demek ya?
Ne kadar ayıp.
Direkt çıkar giderim kanka bak.
Bari.
Böyle bir şey olsa direkt çıkar giderim odada.
Ben direkt kafaya atar giderim.
Kafama atarsın.
Samet abinin taktiği abi.
Şovluğu seviyorum yani.
Aa!
Öyle tarif.
Kız bunlar gerçek değil miydi?
Biraz anlattığımı düşünüyorum.
Nasıl kurgu mu yapıyordu yani?
Peki beni bunu açıkla.
Oğlum kız mindfuck yapmış işte, paraya değer vermiyor. Aa!
Beynim sikildi.
Yani 10 bin dolarlık değil mi götü?
Mami sikeceğim senin belanı bu özentiliği ya.
Ne?
Bakmayacağım.
O ne?
Yarak kürek birbirimize hediye verme seansına döndü olay ya.
Abi ya. Çıkar para ver ya.
Kinder kim ya?
Mami bir siktir git ya. Aptal.
Kinder mi dedi Mami?
Kindar. Ben demedim ki.
Nasıl?
Hadi görüşürüz.
Ne?
Bu da bir ayrıntı.
He, Insta'dan yaz buluşalım diyor.
Onu demiyor geri zekalı. Haftalık evin kraliçesi kölesi seçiyorlar ya.
Yok abi, onu demiyor.
Öyle neydi lan o?
Yaz dedi dayı be.
Evin Mistress.
Popüleri.
Ha.
Ben sizliyim, yorum atayım. Ben GTA gibi oldum. Ay benim öyle bir videom
Aynen abla direkt GTA oldun.
Evet. Yaptınız
GTA.
Rockstar Games diyelim biz sana direkt.
Bence biraz eSports gibi olsan daha güzel olur.
Ya yaşta bir alakası yok zaten, onu demeye çalışıyorum. Onu yapacak bir şey yok.
Kafa değişimi alalım. Dile.
Çok kötü bir çok kalitesiz.
Bak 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 yine ne soruyor, bak bak bak. Bir şey konuştular benim hakkımda, yalan söylüyor olabilirler mi?
Abi gıybete mi geldiniz ya?
Bir şey konuş, kimse Benim hakkımda kim ne konuşuyor?
Hadi iyi işin ya.
Çabuk söyle Bilek.
Ne diyorsun Mami ya?
Mami ne dedin sen?
Amına koyayım Bilek.
Sen şeyi kaçırdın Mami.
Ne diyorum ya Mami? Ne dedi anlamadım.
Olsun istiyorsun ya
Mami ne dedin sen ya?
Abi bir şey de Faruk.
Göndermiş hatırlıyorum, çok sağ ol. Bir şey
Nuri senin bisiklette bu var mıydı?
Adam konuşamaz.
Aa bak modu değişiyor. Bu bende de var.
Bu efsane
Bianchi bisiklet.
Aynen bak değişiyor. Çok iyi ya. Ben bunu çok istiyordum ya çocuk.
Oğlum bu senin soundpad'inde niye var?
Bak bir şey söyleyeceğim. Bak Allah aşkına bana şunu.
Vallahi çok istiyordum bunu.
Bir dakika, Bir dakika dur. Bir dakika Mami. Bak tüm şerefin üstüne, tüm şerefin üstüne ben bu yana girerken bisikletle alakalı bir konu açacağımı söyledim mi? Veya öyle bir şey
Hayır vallahi
Vallahi söylemedim.
Benim aklımın durduğu yeri ben şimdi anlatacağım. Senin soundpad'inde bu bisiklet sesleri ne arıyor kanka?
Abi ben bu sesi çok seviyorum. Ben bunu çok önceden indirmiştim.
Lan oğlum.
Uygun zaman gelir diye. Bugüne nasipmiş.
Geldi vallahi geldi.
Yani bir ara nasıl amına koyayım bir insan bisiklet seslerinin uygun bir zamanını kollar da yani onu tutar ya bu sesi.
Var var abi. Bende birkaç tane daha var. Gelecek zamanı.
O gün ya.
Ama bir şey söyleyeceğim. Düğünden sonra çok rahatsız etmeyin. Yani o işte şey gecesinden bu dedi ya.
Nasıl abi yayın açmayacağız mı gerdek gecesi yayını?
Ya ama şu an harbi sikilmelik laf etti ya.
Mami sen salak mısın?
Cidden sikilmelik adamsın yani.
Amına kodumun salağı.
Amcık kaldı piç. Amcık.
Mami Twitch'ten sözleşme alamadı. Başka yerden mi alsın bu adam sözleşmeyi?
Ayarsız amına koyayım ya.
Yayında milf sikmeye son
Ya salak salak konuşma lan Mami.
Abi abi. Abi öyle söz verdik değil mi?
Ya aptal mısın oğlum sen? Bak aklında var senin, kafanda çalışıyor. Sen niye böyle aptallık cümleler kuruyorsun ya?
Son
Cansel ne oldu?
Burnumun ucundan geç.
Ya sen gerizekalı mısın? Benim kapım böyle mi çalıyordu? Teneffüs zili gerizekalı.
Abi kapı.
Ya bu çocuk...
Saçma bulduğum konuyla ilgili diyebilirim hani.
Spoiler yemeyelim.
Abi geç ya.
Ha, sus gerizekalı, spoiler yemeyelim.
Oğlum bağırma, ödümü kopardım Mami.
Aptal niye bağırıyorsun? Kız es verdi. 4 saniye bekledi. 4 saniye kuralı uyguladı senin üstünde. Bekledi. Tolga. Dedi. Sana sıra gelirken Aybüke. Ya bunlar küçük detaylar. Bunlar küçük detaylar ama Mami'nin şeyi de küçüktür ama mide bulandırır. Anlatabiliyor muyum?
Aynen öyle. Anlatabiliyor mu?
Bu küçük detaylar ya.
Muhammed şunun soundpad'ine bassana ya. Gidip uyuyayım mutlu mutlu.
Ne o, bende yok.
Muhammed diye ilk defa biri seslendi Mami'ye ya. Çok garip geldi bana bir.
Adım çünkü Muhammed diye ondan.
Muhammed dostum.
Kel Seni.
Aptal gerizekalı. Kimse sana öyle seslenmiyor dedim.
Sakin olun.
Mal Muhammed seni. Mal mi?
Kel.
Mal mi?
Sedat'ı yıllardır takip ederim. Hiç ben böyle beklemezdim. Aha.
Oo!
Mami.
Ben aptal durdurduk işte. Tam yanlışlıkla durdurduğum yerde gitti işte. Spoiler yemedi. <laughs> Ohohoho diyor. İşi yenmemek. Hatırladınız mı bu oyuncağı?
Aa ben bilmiyorum bunu abi. Ne zaman vardı ya bu?
Bu küçükken vardı. Böyle pantolonu indirince işiyordu.
Oo, ben nereden bileyim 1950'leri?
Salak mısın?
Sen ne yapıyorsun?
Şükür be.
Vallahi ne yapayım, kendime yeni geldim. Yemek çok geç geldi. Bugün yemek yiyeyim gireyim dedim yani. Dün açlıktan kıvranıyordum.
Ne yedin?
Bir şey yemedim ya. Kurbağa bacağı söyledim iki tane.
Oy.
Allah Allah.
Of ya canım
Cızbız mı peki?
Şey.
Ya bunu nasıl canı çekti Mami ya?
oluyor değil mi?
Bunu nasıl canı çekti? Canı çekmesin diye salladım ya.
Of ya.
Oğlum Kıtır
ya?
Allah Allah.
kıtır yersin böyle laps diye.
İbo!
Lan dur oğlum. Ya sen oğlum, sen evde kimse yok mu Mami? Sen aa diye niye bağırıyorsun? Kimse demiyor mu sen niye bağırıyorsun diye?
Alıştılar ya artık.
Manyak ya.
Ne?
1.6
CRD'yi mi, GD'yi mi, TGD'yi mi yoksa 2.0 CRD'yi mi, hangisi?
Bir dakika, ne arkadaşlar benim 1.6 ne?
1.6 LGBT.
Bizim çocuklar biliyor. LGBT mi?
Evet.
1.6 LGBT. İçinde makas yapılmış.
Özel kasa bu.
Ver ya, neden baktın?
Bir erkekte fiziksel ve karakter olarak ne arıyorsun?
Para.
Fiziksel olarak mı?
Karakterde
Fiziksel para.
Karakter, Öykü Hanım'la da içeride konuştuk. Baba figürü arıyorum.
Sugar Daddy arıyor abi bu.
Ya sus salak salak konuşma amına koyayım şimdi.
Evet abi.
Mami yok ya.
Baba. Sugar Daddy, Sugar Baba.
Virus 300 bit göndermiş. Çok teşekkür ederim Drake'çim. O yorumunu ilk gördüğümde çok üzülmüştüm lan harbiden. Antipatik. Sedat'la beraber okuduk yorumu. <laughs> Ananı sikeyim lan yoksa. Aşıktır. Lan. Duruşu antipatik mi?
Yapma abi.
Her şey antipatik. Patik patik.
Abi sana yazılmış şarkı.
Wow. Yoksa.
Sedat gay yani.
Lan salak salak konuşma! Salak salak konuşma Mami.
Abi ya. Vallahi ben karıştırıyorum bazen bir şeyler ya.
Özür dile şimdi. Özür dile.
Özür dilerim.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah Bismillahirrahmanirrahim. Savcım bu arkadaş bir tane yeni ergenlikten çıkmak üzere. Çıkamadı da. Terimlere çok hakim değil ya. Çok özür diliyorum. Ben onun adına. Ne olur davalamayın lan.
Yok yok. Ahmet Mert Öztürk.
Ama geri aksın. Lan yoksa Sedat'la beraber ha siktir lan Sedat'la yaz. Hey, antipatik.
Yoksa Sedat gay mi?
Senin ben amına koyayım ya.
Çocuk harbi bak gerizekalı ya. Sen fırlamasın ha Mami.
Allah! Antipatik yorumu Sedat'la beraberdi.
Sedat gay.
<laughs> Ya sus artık sus!
Fırlama.
Aynı cümleyi kurma sen de.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ananı sikeyim 2019'a döndük. <laughs> Çok döndük bu sefer de.